Doktorumuzdan sağlıkla ilgili bilgileri aldıktan sonra bu hikayenin başlamasına sebep olan e, teknoloji ve yatırım bölümünün hikayesini yazan kişiyle beraberiz. Şimdiki konuğumuz Sayın Burak Özyiğit. Burak Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sizi daha çok e, Türkiye'deki savunma sanayi, telekomünikasyon, e, G S M teknolojileri ve finansal teknoloji alanlarında yaptığınız başarılı proje yazılımlarıyla Türkiye ve dünya çapında aldığınız ödüllerle tanıyoruz. E, siz bu alanlarda oldukça başarılı bir iş adamı ve yazılımcısınız. Akıllı Lazer e, Göz Merkezlerinin kurucu ortağı olarak ve aynı zamanda M C D Teknoloji Yatırımları Şirketi'nin C E O'su olarak sağlık sektöründe yaptığınız yatırımlardan ve projelerden izleyicilerimize biraz bahseder misiniz? Lazer göz teknolojileriyle ilgilenmek nereden aklınıza geldi?
Tabii. Ben yaklaşık otuz yıldan beri teknoloji sektörünün içerisindeyim. on yılı, on, on üç yılı profesyonel hayatla geçti. Geri kalan sürede de kendi projelerimi, kendi şirketlerimi yönettim açıkçası. Teknoloji konusunda tabii uzmanlığım olduğu için, yazılımcı olduğum için de, uzmanlık alanım olduğu için de en çok ilgimi çeken teknoloji konuları oluyor. Burada bizim akıllı lazer göz merkezleri klinik kliniklerinin açılması, işte bu teknolojinin, lazer göz teknolojinin getirilmesinin hikayesi aslında bir ihtiyaçtan doğdu. Ben <clears throat> bundan üç yıl önce iki bin on dokuz yılında artık yakın görme kusuru beni çok rahatsız etmeye başlamıştı. Daha önceleri de tabii yaklaşık bundan on yıl önce başlayan bir süreçti. E, fakat artık dayanılmaz bir hale geldi. Çünkü gözlük kullanmak, hayatında hiç gözlük kullanmamış bir e, kişinin belli bir yaştan sonra gözlük kullanmaya alışması çok kolay olmuyor. E, tabii ki bu süreçte e, işim teknoloji olduğu için e, lazer göz e, tedavileriyle ilgili ciddi araştırmalar yaptım. E, fakat e, bundan yaklaşık e, on sene önce başlayan bu problemimde bu soruna çözüm olacak herhangi bir lazer teknolojisinin olmaması beni çok şaşırtmıştı. Bu teknolojilerin e, özellikle işte yakının dışında, yaşlılığa bağlı presbiyopi kusurun dışında miyop, astigmat ve hipermetrop tedavilerinde kullanıldığını öğrenince çok şaşırdım. Hakikaten e, bu, bu teknolojiyi yapan neden yakın problemi çözmüyor? Tabii tıp doktoru olmadığınız için detaylarını sonradan öğrendiğiniz bir duruma döndü iş. Bundan yaklaşık üç yıl önce böyle bir tedavinin yapılabildiğini, teknolojik olarak da iki bin on yediden beri yapılabildiğini öğrendim. Tabii ondan sonra e, süreç, benim tedavimle ilgili süreç başladı. E, ben bu tedavi olduktan sonra yakına görebilmeye başladım. Bu büyük bir mutluluktu tabii. E, çünkü uzam gerçekten benim çok iyidir. E, kartal gözü gibi gözüm vardır ama yakın gidince e, araba kullanmakta zorluk çekiyorsunuz. Gece bir, bir restorana gidiyorsunuz, menüyü okuyamıyorsunuz. Telefonu uzaklaştırarak bakıyorsunuz, gözlüksüz göremiyorsunuz.
Kısacası hayat kaliteniz düşmeye başlıyor, değil mi?
Yani o benim canıma tak ettiği için ben bunun peşine düştüm ama sonunda bu tedavi oldum.
Evet.
Olduktan sonra tabii bunun verimini, bunun etkisini hissedince, işimde teknoloji olduğu için bunun teknolojik avantajını araştırmaya, teknolojik sebeplerini de öğrenmeye başladım tabii. Sonrasında da bu teknoloji neden Türkiye'de yaygınlaşmasın, herkes bundan niye faydalanmasın istediğim için akıllı lazer teknolojisini Türkiye'de yaygınlaştırmak üzere akıllı lazer göz merkezleri projesine başladım. Tabii işin, ben teknoloji adamı olduğum için işin bütün teknoloji kısmını yurt dışında bu teknoloji üreten firmayla beraber Türkiye'de yerleştirmesini yapıyoruz. İlk başlarda bu biraz daha ticari model üzerine gitmeye başladı. Sonra işin teknolojik kısmı, geliştirme, ürün geliştirme tarafına ağırlaş, yoğunlaştık. Çünkü üçüncü jenerasyon denen iki bin on yedide tasarlanan cihazlar bizim iş, istediğimiz işletme modeline e, iş olarak uymuyordu. Tıbbi olarak değil, iş olarak, bu iş modeli olarak uymuyordu. Biz de üretici firma, e, uluslararası çok uluslu şirket aslında. E, bir bacağı e, Silikon Vadisi'nde Amerika'da, bir bacağı Tayvan'da, bir bacağı Almanya'da olan çok uluslu bir şirket. Biz bu şirketin tabii en üst yönetim kademesiyle çok ciddi bir işbirliği anlaşması imzaladık bu vesileyle. Ve bizim istediğimiz modelde, istediğimiz proje çerçevesinde biz lider olarak istediğimiz ürünü geliştirmeye başladık kendilerine. Burada tabii iş modeli Türkiye'de daha önce ya da dünyada denenmiş bir model değil. İstenmiş, yapılmak istenmiş ama belirli teknik sebeplerden dolayı denenmiş, denenmiş ama başarılıya ulaşmamış bir model. Biz bu eksiklikleri görerek iş, bu cihazları üreten, asıl üretici olan firmayla birlikte bu teknolojiyi istediğimiz şekilde geliştirmeye başladık. Bu yaklaşık iki yıl sürdü. Bu iki yıllık süreç içerisinde biz dünyanın ilk mobil, dolaştırılabilir, taşınabilir Excimer lazerini ürettik.
Aynı business'ta firma dünyanın ilk olmasa bile femtosecond, yani femtosaniye lazerinde taşınabilir hale getirdi. Bu her iki ayrı cihazı da, iki ayrı işe yarayan cihazı da taşınabilir olması demek yatırım maliyetlerinin çok düşmesi anlamına gelir. Yatırım maliyetinin çok düşmesi demek ülke ekonomisinden yurt dışına daha az döviz gitmesi demek. E, Hastanelerin daha az yatırım yapması demek. E, Dolayısıyla bir de e, hız da kazandıran bir işlem aslında bizim için. E, Bu işletme mantığında biz cihazı dünyada ilk defa taşınabilir hale getirmiş olduk.
Burak Bey, özel hastaneler neden akıllı lazer göz merkezleriyle çalışmak ister? Bu durumun hastanelere ve hastalara ne gibi artıları vardır? E, ne tarz bir hizmet kalitesinden bahsediyoruz?
Tabii işin e, tıbbi tarafı, işletme tarafı çok önemli. E, tıbbi tarafta e, hocamız zaten Koray Bey bahsetti. E, iyi bir sterilizasyon e, standardı sağlanması. Bir de biliyorsunuz hastanelerin sahip olduğu bir takım sertifikasyonlar var. Bu sertifikasyonlar, e, uluslararası sertifikasyonlar, e, I S O sertifikasyonları gibi. E, bunlar çok sıkı ve denetlenen kurumlar olduğu için bizim e, bu kurumla denetlenen kurumlarda operasyon yapmamız bizim için çok önemli. E, bir kere yaptığımız işi güvence altına alıyor. E, tıbbi anlamda. E, işletme anlamında da bir e, iyi bir hastaneyle çalıştığınız zaman, bu arada tabii ki e, hastaneleri ziyaret ediyoruz. İçlerinden en iyilerini seçmeye çalışıyoruz. Bize gelen çok talep var. Bizde de olsun, bizde de olsun diye. Biz bu hastanelere gittiğimiz zaman içlerinden en iyisini seçmek zorundayız. Bu en iyisi demek bize en iyi davranan demek değil. Ama hastaya en iyi davranan, hastanın en çok rahat edebileceği, hastanenin içerisinden girdiği andan çıktığı ana kadar hastanın en güvenli şekilde olabileceği hastaneleri, özel hastaneleri seçiyoruz. Çünkü <clears throat> bu on beş dakikalık bir ameliyat. Öncesinde tetkikler var. Yaklaşık bir buçuk iki saat içerisinde hem muayenesi hem tetkiği hem ameliyatı yapılıp hasta taburcu oluyor. Bu sürecin çok konforlu geçmesi için hastanenin, özel hastanenin işletme kalitesinin üst seviyede olmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Sonrasında hasta bir gün sonra hastaneye gelip kontrollerini yaptığında da rahat girip rahat çıkabilmesi ve hiç beklememesini istiyoruz. Bütün bu süreci biz özel hastanelerle beraber yönetiyoruz. Şimdi özel hastane bizi niye seçsin sorusuna gelince bir kere e, lazer, excimer lazer çok pahalı bir yatırım. Teknolojiye e, böyle bir lazer göz polikliniği kurmak bir milyon eurolu euro bir değerden bahsediyorum. E, böyle bir yatırım yapması lazım. Özel hastaneler bu tip yatırımları, kıymetli teknolojik e, teknolojiye sahip olan tedavilerdeki yatırımları yapmayı çok sevmiyorlar. Sebebi de şu, e, Bu, bu teknolojileri kullanacak doktorlar yarın öbür gün gittiklerinde, başka bir hastaneye transfer olduklarında, herhangi bir sebepten dolayı hastaneden ayrıldıklarında bu teknolojileri kullanan iyi doktor bulmakta zorlanıyorsunuz. Dolayısıyla oradaki teknoloji sadece yerinde duruyor, işletilemiyor duruma geliyor. Dolayısıyla hastaneler bu sorun sorun yaşamamak için genelde büyük bazı hastaneler yapıyor bunu. Yatırım yapan hastaneleri kenara koyarak daha çok butik hastaneler, lokal hastaneler bu tip yatırımları yapmaktan e, imtina ediyorlar. E, biz ise lazer göz cihazını yatırımı ile ilgili hastanede hiçbir şey talep etmiyoruz. Biz kendimiz koyuyoruz. Bütün e, bu işin e, mühendislik hizmetini koyuyoruz. Bu işin pazarlamasını koyuyoruz. Yani orada ameliyat olacak hastaların tanıtımı, bulunması, çağrı merkezi işlemleri, bütün operasyonel yükü biz alıyoruz. Dijital pazarlama hizmetlerini biz yapıyoruz. Ödeme sistemlerini biz sunuyoruz. Yani bütün hastanelerdeki standartımız bizim aynı. Bir hasta on iki ay ile otuz altı ay arasında parasına göre taksit taksit ödeyerek kendi imkanlarıyla ameliyat olabiliyor. Yani biz A'dan Z'ye e, bütün bu hizmeti anahtar teslim sunduğumuz için hastaneler de bize çok rağbet gösteriyorlar. Çünkü onların aslında uzmanlık alanı olmadığı bir şeyi biz kendi uzmanlık alanımız olduğu bir yerde tamamlayarak iyi bir çalışma ekibi oluşturuyoruz. Yani biz hastanesiz yapamayız, onlar da bizsiz yapamaz. E tabi yatırımın da en büyük kısmını biz yaptığımız için e, hastane böyle bir iş ortaklığına niye girmesin? Bakış açıları bu aslında.
Evet, e, gerçekten e, anlattıklarınızı ağzımız açık bir biçimde dinledik. E, teknolojideki son gelişmeleri ne kadar e, gönülden ve yakın takip ettiğinizi görmüş olduk. Bu da hepimiz için oldukça sevindirici.
Evet, işimiz bu.
Peki Burak Bey, akıllı lazer göz merkezlerini nerelere kuruyorsunuz?
E, Türkiye'de e, hedefimiz iki sene içerisinde elli tane özel hastane içerisinde olmak. Bunu bölgelere ayırırsanız Marmara bölgesi on beş yirmi tane, Ege bölgesi, Ant- Adana, Adana ve Akdeniz bölgesinde Antalya olmak üzere o bölgede belli bir sayıda İç Anadolu ve İç Anadolu'nun doğu kısmında e, konumlanmayı düşünüyoruz. İki sene içerisinde elli tane noktaya çıkacak. Şu anda Marmara bölgesinde ağırlıklıyız. Marmara bölgesinde Anadolu yakası, Kocaeli, Bursa, Çorlu, Tekirdağ vesaire bölgelerinde, İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakasında lokasyonlarımız var. Hastanın biz ayağına gidiyoruz. Hasta artık bizim ayağımıza gelmiyor.
Çok güzel.
Özellikle pandemi zamanlarında bu çok önemli. Hem bu maliyet hem risk. Dolayısıyla biz hastanın bulunduğu, yaşadığı merkezin etrafındaki bir özel hastanede bulunmamız hasta lehine hakikaten çok önemli. Hem işin maliyetini onlar adına ucuzlatıyor hem de hastaneden evine gidiyor. Gurbette kalmıyor açıkçası. Hani tanımadığı bir şehire geliyor. Çünkü Türkiye'nin her yerinden, bırakın dünyanın her yerinden de bize hasta geliyor.
Tabii.
Ama Türkiye'nin her yerinden bu tedaviye muhtaç hastalar geliyor. Artık bizim şeyimiz hastanın ayağına gitmek. Oradaki hastanelerle bu işbirliği yapıp hastalara bu imkanı sunmak.
Burak Bey, bizlere verdiğiniz çok kıymetli bilgiler için size de ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenlerimiz, tıptaki bütün en yeni gelişmeleri yine sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.